E,
Şimdiki e,
dokümanlarını ChatGPT'ye oluşturalım.
yapacağım senaryoda şu şekilde
Bakalım Q A Manager nasıl bir doküman oluşturuyormuş.
e, bir e, senaryo yapacağım. Burada e, görüyorsunuz, şunu yapmak istiyorum. Yani bir manuel tester'ın dedim ki bir projede yapabileceği tüm testleri listele. Buradaki listeye göre ben de karşı taraftaki açtığım ChatGPT'de benden bu tarz e, testlerle ilgili görevler vermesini isteyeceğim. Mesela e, birim testleri genelde biliyorsunuz genelde developerları yaptığı için böyle bir görev istemeyeceğim. İsteyebilirim de işin gelişi duruma göre. Bu entegrasyon testinden başlayacağım. E, bununla ilgili bir görev isteyeceğim diğer ChatGPT'den. E, bana bu Şimdi böyle bir görev istedim. Bazen detaylandırıyorum çünkü e, baştan yazabiliyor yani. Önceki yazdıklarımızı bazen dikkate almayabiliyor. Şimdi bayağı detaylandırdı. Şöyle bitti galiba. Ne demiş? Entegrasyon testi görev tanımı, online shop, e-ticaret platformu, sipariş ve ödeme sistemi entegrasyonu. Görevin kapsamı sipariş yönetimi ve ödeme sistemi arasındaki entegrasyonu test etmek. Amacımız kullanıcıların sipariş verdiklerinde ürün bilgisi, fiyatlandırma, kargo bedeli, ödeme durumunu sistemler arasında doğru şekilde aktarılıp aktarılmadığını kontrol etmek. Bu test hem sipariş verilerinin ödeme modülüne aktarılmasını hem de ödeme durumunun sipariş modülüne geri bildirilmesini kapsar. Görevin adımları: test verilerinin hazırlama, farklı senaryoları simüle etmek için aşağıdaki test verilerini oluştur. İki ürünlü bir sipariş, farklı fiyatlarda, kargo bedeli içeren bir sipariş, kupon kodu kullanılarak verilen bir sipariş, iptal edilen bir sipariş. Kullanıcı bilgilerini ve ödeme bilgilerini, örneğin kredi kartı detayları test ortamına uygun şekilde hazırla. Test ortamını kontrol et. Sipariş yönetimini modülün ve ödeme gateway'in test ortamında düzgün çalıştığını doğrula.
A P I endpointlerin çalıştığından ve doğru kimlik doğrulama bilgileriyle erişebilir olduğundan emin ol. Test senaryolarını belirleme ve uygulama. Senaryo bir. Sipariş ve ödeme verilerinin doğru aktarımı. Adımlar. Bir kullanıcı hesabı oluştur ve giriş yap. Sepete iki ürün ekle. Örneğin ürün A, ürün B. Ödeme adımına geç ve ödeme bilgilerini gir. Siparişi tamamla. A P I isteklerini incele. Sipariş modülü ödeme modülüne doğru bilgileri gönderiyor mu? Ödeme tamamlandığında ödeme durumu sipariş modülüne geri bildiriliyor mu? Beklenen sonuç, sipariş bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde ödeme modülüne aktarılmalı. Ödeme tamamlandıysa sipariş durumu tamamlandı olarak güncellenmeli. Senaryo iki. Kupon kullanımında fiyat hesaplanması. Adımlar: sepete bir ürün ekle, kupon kodunu uygula, örneğin yüzde on indirim. Öde adımına geç ve sipariş tamamla. Hem sipariş hem de ödeme modülündeki fiyatların kupon indirimi sonrası doğru hesaplandığını kontrol et. Beklenen sonuç, indirim sonrası fiyat kargo bedeli ile birlikte doğru şekilde hesaplanmalı. Ödeme modülünde aktarılan tutar doğru olmalı. Senaryo üç. Ödeme başarısız olursa sipariş durumu. Adımlar: hatalı bir kredi kartı bilgisi ve ile ödeme yapmayı dene. Ödeme modülü tarafından sipariş modülüne gönderilen hata durumunu incele. Sipariş durumu beklemede ve iptal olarak güncellenmeli. Kullanıcı uygun bir hata mesajı gösterilmeli. Test bulgularını kaydet. Her bir test için adımları ve gözlemleri dokümante et. Herhangi bir hata ve eksik tespit edersen ekran görüntüsü ve A P I ile birlikte raporla. Test bulgularını raporlama. Onları da bu şekilde bize yazmış.